Evet, baştan başlıyoruz. Çocuklar siz işinize bakın, tamam mı? Şu anda biz sizler din kültürü ve ahlak bilgisi yazılısı yapıyorsunuz. Bu sizin hayatınızdaki ilk yazılınız değil mi?
Evet.
Evet. İlk yazılınız olduğu için ben sizi bunu kayıt ediyorum, kayda çekiyorum.
Ben bitirdiğimde şansım.
Evet, yaptıklarını kontrol et.
Yanlış yazmışım ben.
Fatma Nur Körük. Fatma Nur, uyudun mu? Uyan, uyan, ders zili çaldı. Sevgi Bacı. Ayşe.
Ben Bağır Mustafa Hikmet. İyi dersler hocam.
Teşekkürler.
Öğretmenim.
Hüseyin amca.
Arkan öğretmenim.
Efendim.
Burası ne biçim olmuş? Silinmiş sanki.
Oğlum dedim ya, ne yazıyor orada? Besmele'nin yazılışını ve anlamını yazınız diyorum, tamam mı? Besmele'nin yazılışını ve anlamını yazınız. Tabi anlamını da istiyorum. Hem yazılışını istiyorum, hem anlamını istiyorum. Masanın üzerine koyun.
Ben biliyorum.
Masanın üzerine koy.
Ben ben anlamışım.
Biraz da şunu sen tut, tamam mı bana? Bırakma, güzel tut. Şunu elini şuraya koy. Durma. Heh. Biraz da ben çek, ben de çekeceğim. Masanın üzerine koy.
Ben yanıma alırsa diğer şeyim var. Anlamıyorum. Ben yakalanıyorum.
Ne istiyorsun?
Allah.
Tamam, tamam ben okurum. Ben yaz, ben yazımdan ben not kuracağım zaten yazımdan. Tamam, bu kadar çektiğin yeter. Teşekkür ederim.
Evet, çok güzel gelmiş. Ben ben de çekebilir miyim?